Bir gün bu dünyadan göçeceğiz. Sen şu anda belki sarayda oturuyorsun ama bir gün kabrin içine gireceksin. Senin üstünü böylece kapatacaklar. Senin artık dünyan yok olacak. Senin o gün öldüğün gün rızkın artık bu dünyada kesilecek. Artık senin ismin bu dünyada olmayacak. Artık sen yok olmaya mahkumsun bu dünyada. Narin bedenin bembeyaz bir bezle kapanacaktır. Narin bedenin bir gün o bembeyaz incecik olan bezde saklanacaktır. Senin o güzel gözlerin mezarda kaybolacak. Senin o narin saçların artık içinde karıncalar dolaşacak, böcekler dolaşacak. Her bir böceğin senin bedenini yedikçe şükredecekler. Senin her bir bedenini yedikçe şükredecekler. Derler ki o böcekler, Allah'ım bir zamanlar bu insanoğlu yeryüzünde sana karşı gururlandılar. Allah'ım şu anda o insan öldü, şu anda önümüzde birer bir nimet olmuştur. Her bir parçanda yediği senin bedeninden bir yemekten Rablerine karşı şükredecekler o mezardaki kurt, kurtçuklar. Ah ah, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Belki şu anda otuz beş yaşındasın. Belki şu anda kırk beş, elli, altmış, altmış beş yaşındasın. Bir gün senin bu rakamın son bulacak. Bir gün bu senin rakamın son bulacak. Bir gün senin dünyan bitecek. Bir gün senin bedenini başkası yıkayacak. Bir gün senin o bedenini başkası yıkayacak. Ah ah. Nasıl yaşarsan yaşa, sen de bir gün öleceksin. Kuzu ol, ister kasap, olsan da baltaya sap, münker nekire hesap elbette vereceksin. Kapılma ucuba kibre, duracak bir gün sendeki kalp. Issız karanlık kabre bir gün ışıksız gireceksin.
Sen madem ki sağlıklısın neden namaz kılmıyorsun? Zoruna mı gidiyor senin? İki dakika bir abdest alsan çok mu zor? Abdest alsan dahi bile dişlerin tertemiz olacak. Parmak araların tertemiz olacak. Abdest alma esnasında üç defa ağzına su döktürdüğün için ağzın tertemiz olmayacak mı? Bu mu senin zoruna gidiyor? Namaz kılan dillerden güzel sözler çıkar. İşte bir, böyle bir gün öleceksin. Hadi bakalım, senin son model olan araba mı kurtaracak seni? Senin şu anda dört beş tane dairen olabilir de, ölüm anı geldiğinde seni o dört beş tane dairen mi seni kurtaracak ölüm anında? Ölüm anında gözlerinde bütün perdeler kalkacak. Azrail Aleyhisselam'ı tüm dehşetiyle göreceksin ki o da senin ameline göre. Çünkü ölüm anı amele göre can verilir. Ah, ah. Ne kadar anlattık, ne kadar. Ne kadar uyardık, ne kadar. Sonuç ne mi oldu biliyor musunuz? Yobazsın dediler. Çok gösterişlisin dediler. Ama söz konusu din olunca yobaz oluyoruz değil mi? Söz konusu din olunca üçkağıtçı oluyoruz değil mi? Ne kadar bir hakkı hakikati anlatsak maalesef yine suçlu biz oluyoruz biliyor musunuz? Ne kadar gerçeği anlatsak da maalesef suçlu biz oluyoruz. Olsun be güzelim, olsun. Çünkü peygamberler alemine baktığımızda en büyük ağır imtihanlardan geçen onlar değil miydi? Evliyalara bir bakın bakalım. Hangi evliyalar bu zamanda çok mutlu oldular da güle güle gittiler ahiret alemine. Hani neredeler?